Hazreti Peygamber'e Cenab-ı Hak dedi ki مَا يُقَالُ لَكَ اِلَّا مَا قَدْ قِيلَ لِلرُّسُلِ مِنْ قَبْلِكَ. Sana söylenenlerin hepsi her ne söyleniyorsa senden öncekilere zaten söylenmiş olan şeylerdir. وَاِنْ يُكَذِّبُوكَ, seni yalanlıyorlarsa fakat كَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنْ قَبْلِهِمْ. Onlardan öncekiler de yalanladı. Onlardan öncekiler de kendi peygamberlerini yalanladı. Bunlar seni yalanlıyorlarsa öncekiler de peygamberlerini yalanlamışlardı. Dolayısıyla bu hususta ilk değilsin, yalnız değilsin. Dalga geçilmekte, hafife alınmakta bir tane biricik değilsin. Tıpkı elçi olmakta biricik olmadığın gibi istihza olmakta da biricik değilsin. Dediler ki اَهَذَا اللّٰهُ اَهَذَا الَّذ۪ي بَعَثَ اللّٰهُ بَشَرًا رَسُولًا. Allah'ın beşerden elçi diye seçtiği ha bu mu? Bunu mu Allah beşerden seçmiş diye kendisiyle istihza ettiler, şahsiyetiyle istihza ettiler. Onurunu kırdılar, hafife aldılar. Çocuklara taşlattılar, şehirden kovdular. اَهَذَا وَمَا أَرْسَلْنَا, biz senden önce ne elçi gönderdiysek اِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Onların hepsiyle istihza etmişlerdi, dalga geçmişlerdi. Bu da onların yaklaşımlarından bir tanesi. Ee, yaklaşımların önceki toplumlarda aynı olması, Hazreti Peygamber'in ümmetinde de aynı olması, bunca farka rağmen, yani cahiliye Arap toplumu, öte taraftan Roma toplumu, öte taraftan başka bir coğrafyada başka topluluk, başka bir yerde bambaşka bir kültür, bambaşka bir topluluk. Ama şehirler değişiyor, iklim değişiyor, insanlar değişiyor. Allah elçi gönderiyor, tepkiler aynı, tepkiler değişmiyor. وَقَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ مِثْلَ قَوْلِهِمْ. İşte bu ümmiler de, Araplar da öncekilerin aynısını söyledi. Cenab-ı Hak diyor ki teşabehat kulubuhum. Hiçbir tarafları benzemiyor, ne renkleri benziyor, ne hareketleri, ne kıyafetleri, ama elçiye verdikleri tepki benziyor. Niye? Teşabehat kulubuhum. Çünkü kalpleri benzeşiyor. Kalpleri aynı yaklaşım üzere olunca, kalpleri aynı esas üzere e, yaklaşınca mevzuya, yok saymak, görmezden gelmek, kendi başına buyruk yaşamaktan, hayatı hiçbir kayıt ön, e, tanımaksızın yaşamaktan, hatta kayıtları, sınırları bile kendisi tespit edip milleti ona göre yönetmek isteyen bir anlayış e, olunca, bu anlayışın sahibi e, hangi milletten olursa olsun, hangi ırktan olursa olsun, hangi coğrafyada olursa olsun, peygambere, elçiye verdiği tepki aynı oluyor. Değişmiyor. İsterse tarihin ne kadar derinliğinde olursa olsun. Hep aynı şeyleri söylediler. Hep peygamberleriyle istihza ettiler. Hep dalga geçtiler. Hep yok saydılar, görmezden geldiler. Firavun'un medeniyetinde de, diğerlerinde de değişen bir şey olmadı.